Ayşe yavrum dostayı dinle bak senin için istek verdim anam yerim seni yavrum <laughs> benim. Biz de kaç kere dedim bu yak peşim artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez ulu cami minayesi bize ancak ayıyı bakır köy mahallesi. <laughs> Sevgilim ben seni inek gibi sevdim sen de bu sevgiyi katı gibi tettin. <laughs> Sevgilim aşkımla başım belada seni doşururken uyumuşum herhalde. Ya Metin bak dinle o zaman, bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin, yere değsin dizlerin, akşam bize gel de yumyuk göğsün gözlerin. Bak bak, bak bak bak, kapatma telefonu kapatma. Kızım bak kaçayım seni, Allah'ına kitap at, seni. Ya kardeşim kaç hafta oldu, bir türlü ayar edemedik bizi ya. Ben paya desem, paya babamla çok.